Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, en çok bana sorulan soru: Ahmet abi kuşlara nasıl aşı yapıyorsun? Ahmet abi ne aşısı yapıyorsun? Şimdi sıfırdan gösteriyorum size arkadaşlar. Bir kuşa nasıl aşı yapılır? Şimdi zaten bu ilk aşısı bu kuşun. Bu asker abinin dumanlılardan. Yani benim postaların altına attım bunu. <clears throat> Yani asker abi yumurta verdi. Postaların altına koyduk. Bu kuşun size aşısını, nasıl uçtuğunu Allah izin verirse hepsini göstereceğiz. Çünkü çok güzel bir dumanlı olacak. Şimdi arkadaşlar, insülin enjektörü. Şöyle aşıyı çektik içine. Yani aşının ismini telif hakkı olmasın diye söylemiyorum. Halk içinde işte ne diye söyleniyor? Süt aşısı. Şimdi yapacağımız yeri arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz? Zaten açık. Orayı ilk önce alkollü bir pamukla burayı böyle bir siliyoruz. Sildik. Ondan sonra kuşu şöyle tutup şöyle kucağınıza alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tutuyorsunuz. Şu iki parmakla şu deriyi kavruyorsunuz. Kavradıktan sonra bakın iğnenin girdiği yer böyle değil arkadaşlar. Böyle de değil. Bakın. Tam yanlamasına şu anda gönderdik. Ne yapıyoruz? sıfır üç sıfır üç gönderdik. Ondan sonra tutup çekiyoruz. Bu kadar. Şimdi aşıyı yaptıktan sonra arkadaşlar on beş gün sonra aşıyı tekrarlıyoruz. Şimdi ben diğer kuşlara da yapacağım. on beş gün sonra kesinlikle aşıyı tekrarlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey yok. Kuş sağlıklı.
Kesinlikle arkadaşlar, iğneyi yaparken dikine değil, yanlamasına değil. Gördüğünüz gibi şöyle bir kez daha göstereyim size arkadaşlar. Şöyle alkolle siliyorsunuz. Zaten bakın deriyi tutup kaldırdınız. Bu kadar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.